Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pitbull Token arkadaşlar yeni bir borsa listeleniyor. Bu da Bitget borsası. Onunla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. dört trilyon pit eşantiyonda dağıtacaklar. dört trilyon tane de pit de arkadaşlar dağıtacaklar. Peki dağıtılacak e, ödülleri biz nasıl alabiliriz? Bakalım. Pit'i paylaşmak için yatırın. bir buçuk e, trilyon pit hediye edin. Bakın etkinlik süreci arkadaşlar on yedi Ocak'tan yirmi Ocak'a kadar, daha önümüzde iki gün var. Etkinlik kuralları: minimum net depozito tutarı yetmiş milyar pit olan kullanıcılar bir buçuk trilyon pit ödül havuzunu orantılı olarak paylaşabilirler. Bununla ilgili detayları vermişler. Kurallar: kullanıcılar iki buçuk trilyonluk pitlik bir pay kazanmak için etkinlik süresi boyunca minimum üç yüz dolarlık işlem hacmi ile pit tokenlerini takas edebilirler. Ödül yapısı aşağıdaki gibidir. Bakalım minimum işlem hacmi arkadaşlar eğer üç yüz dolarsa sizler katılım ödülü olarak bir trilyon piti orantılı olarak e, paylaşıyorsunuz. Kullanıcı başına dört milyar ile sınırlandırmışlardır. Birinci sıradaki e, yani bu bin doları geçip de ilk sıraya oturan arkadaşlar sekiz yüz milyar pit alacak. İkinci sıradaki beş yüz milyar pit alacak. Üçüncü sıradaki de iki yüz milyar pit alacak. Bakalım şöyle Pitbull'a. Oluşturduktan sonra mülkiyetinden vazgeçen ve topluluğa verilen, kendi kendine pay alan bir belirteçtir. Gücün bu ademi merkeziyetçiliği, Pitbull'un günlük bazlı belirgin şekilde bağlı sahipler ve hızlı büyüme alan yüzde yüz topluluk odaklı bir proje olarak gelişmesine izin verdi. Şartlar koşullar neymiş arkadaşlar? Net para yatırma, para yatırma eksi para çekme. Yaptığınız iki işlemde net para yatırma olarak arkadaşlar bakılıyormuş. Ödüller etkinlik sona erdikten beş gün içinde dağıtılacakmış. Yani yirmisinde bitiyor, yirmi beşine kadar dağıtılacak. Bu etkinliğe katılan kullanıcının ödüller kazanımı için etkinlik bitiminden önce gerekli olan kimlik doğrulamayı tamamlamaları gerekir. Bir de arkadaşlar sizler kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Etkinlik ödülleri Pit Proje ekibi tarafından sağlanmaktadır. Bitget bu etkinliğin nihai yorumlarını saklı tutar. Tamam. Başka da bununla ilgili arkadaşlar bir bilgi yok. Sadece bizler e, hacim kasacağız, hacim yapacağız, alsat yapacağız ve Pit Token e, kazanmaya çalışacağız. Buradan e, Pitbull Token'a da bakalım sevgili dostlar. Şöyle profesyonel olarak bakalım. Aynı zamanda Bitget borsasında arkadaşlar bir hesabınız yoksa e, videonun açıklama kısmında benim komisyon indirim referans linkim var. Oradan kaydolabilirsiniz. Oradan kaydolursanız aynı zamanda ekstra yüzde beşlik bir indirim daha sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar e, Bitget borsa yüz elli sekiz dolarlık e, sizlere bir ödül veriyor. Bu yüz elli sekiz dolar arkadaşlar nedir baktığımız zaman görevleri tamamladığınız için bir e, yüz elli sekiz dolar ödül kazanıyorsunuz. Bakın eğer kayıt olursanız beş dolar, hesaba girmeyi unutmuşum. Her neyse çok önemli değil. Ben bunların dördünü yaptım. Daha önceden para yatırdığım için arkadaşlar tekrar para yatırmadım. Ee, ikinci olarak K Y C ödülü sevgili dostlar. Burada üç dolarlık kazanıyorsunuz. Üçüncü olarak ilk işlem ödülü. Zaten kayıt olduğunuz, K Y C yaptınız, e, sekiz dolar kazandınız. Daha sonra e, yirmi dolar da ilk işlem ödülü olarak kazanıyorsunuz. Vadeli işlemlerde geçerli yirmi dolarlık kupon kazanıyorsunuz.
Copy trade yaparsanız arkadaşlar burada copy trade özelliği var. Bu copy trade'de sizler e, kendini kanıtlamış, e, kazanan yatırımcıların vadeli işlemlerde hesap açan yatırımcının arkadaşlar e, yaptığı işlemleri otomatik olarak sizler de yapabiliyorsunuz. Copy trade'in böyle bir özelliği var. Sizler copy trade yaparak arkadaşlar mesela tıklayalım buraya. Ne varmış e, dolu olanlardan? Mesela bakın burada arkadaşlar e, çoğu arkadaş doluymuş. Mesela Klinkov ne yapmış? yüzde üç yüz altmış sekiz R O I kazanmış. E, bu arkadaş yüzde altmış dört. Bu biraz kaybetmiş bugün. Olur yani, her zaman kazanacaksın diye bir şey yok. Önemli olan genel portföy büyümesi e, büyükse şey yapabilirsiniz. E, devam edebilirsiniz. Bakın Playfun yüzde yüz altmış yedi kazanmış. Klinkon'u söylemiştik. Şu arkadaşımız e, Asyalı galiba yüzde dört yüz kazanmış ama dolu bunlar. Boşalırsa girersiniz arkadaşlar. Sonrakine bakalım. Copy Trader'la, e, Trader'lıkta. E, takip et. Tony Master bakın mesela burası açıkmış. Buraya arkadaşlar Tony Master'ı takip edebilirsiniz. Ve takip edip o işlem açtıkça sizler de otomatik olarak onun yaptığı işlemleri açıp kapatmış oluyorsunuz. Onunla beraber yapmış oluyorsunuz. Copy Trade'in de böyle özelliği var. Dediğimiz gibi e, daha fazla ödül merkezinden de bu yüz dolar yatırdığınız paranın yüzde beşi. Burayı iyi dinleyin. Daha sonra arkadaşlar soruyorsunuz. Bu yüz dolar kullanılabilir bir para. Ama yatırdığınız e, paranın yüzde beşi. Yani siz buraya iki bin dolar yatırırsanız arkadaşlar yüz dolar alabiliyorsunuz. Ama atıyorum yüz dolar yatırırsanız beş dolar alırsınız. beş yüz dolar yatırırsanız arkadaşlar yirmi beş dolar alırsınız. bin dolar yatırırsanız elli dolar alırsınız. Hani ne kadar yatırıyorsanız onun yüzde beşi. Bunlar ise sevgili dostlar bu ödüller ise komisyon indirimleri. Yani vade işlem açıyorsunuz. Her yaptığınız işlemde komisyon gideri vardır. Bu giderleri buradan karşılıyorlar. Kayıt olduğunuz beş dolar, K Y C ödülü üç dolar, ilk işlem ve copy trade'de elli sekiz dolar buradan alabilirsiniz ve e, komisyon indirimi kazanabilirsiniz. Kullanılabilir para yüz dolar arkadaşlar. iki bin dolar yatırırsanız yüz dolar kullanılabilir para kazanırsınız. Bu da sevgili dostlar yüz elli sekiz dolarlık bir para elde ediyorsunuz. E, Pitbull token arkadaşlar bir miktar burada yataya bağlamış gördüğünüz gibi. Şöyle biraz büyütelim Pitbull token'ı. Bu şu an M X C borsasında var zaten. Hali hazırda M X C borsasında olan bir coin. Ama işte e, şu an Bitget'e de geliyor. Bizim için bakacağımız arkadaşlar e, mini direnç bölgeleri. İlk etapta burası arkadaşlar. Yani şu bölge, biraz daha burayı kalın çizersem, nokta şeklindense kalın çizersem daha e, doğru olur. Şöyle bir bölge arkadaşlar, ilk direnç bölgesi. Bizim için de şurası bir destek bölgesi sevgili dostlar. Şu bölgeler bir destek bölgesi. Destekli yatay giden bir piyasa destekli alınıp dirençle satılabilir ya da yatayın kırması beklenebilir. Ama baktığınız zaman uzun vadeli bir yatırım düşüyorsanız Pitbull Token'da iki üç sene kalacaksanız iki üç yıllık bence buralar arkadaşlar e, tepesinden sekiz binden bin üç yüzlere kadar geldiği için oldukça makul seviyeler. Yani alım için güzel yerler. Ha daha da güzel olabilir. Bunun için de ne yaparsınız arkadaşlar? Parçalı alım yoluna gidersiniz. Yani yavaş yavaş alırsınız. Ama tepe noktası sekiz bini görmüş bir coin'in arkadaşlar bin üç yüze gelmesi bana göre bir alım fırsatıdır.
Dediğimiz gibi sevgili dostlar, e, şu an bu kadar e, bu videoyla ilgili anlatacaklarım. Umarım video size faydalı olmuştur. Eğer faydalı olursa lütfen kanala abone olmayı, bildirmeye basmayı ve aynı zamanda videoya bir like unutmayınız. Eğer sizler sevgili dostlar benim e, referans linkimle gelirseniz benim e, burada videonun açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında Telegram e, kanalım var. O Crypto Rams'e geliyor. Buradan gelirsiniz. Daha sonra bana e, yazarsanız Bitget'te hocam vadeli işlemler açtım diye. Ben de size kendi V I P grubuma alırım. E, Bitget, e, Bitget'teki V I P grubuma sevgili dostlar. Burada işlemleri yaparız. Ben burada sürekli arkadaşlar elimden gelecek kazandırmaya çalışıyorum. Mesela en son e, gala verdim daha şimdi biraz önce. E, galanın önemli bir açıklamasını olduğunu söylüyorlardı. yirmi dokuz sekiz yüz kırk dörtten bir long girdim arkadaşlar. Çok kısa zamanda yüzde otuz aldım. Gördüğünüz gibi. Daha sonra biraz yüzde yirmiye düştü ama yüzde elli civarında çıktım. Daha sonra coin yirmi dokuzdan otuza geldi. Gala otuzdan da en son e, otuz birlere kadar gelmişti. Evet, otuz bir dört, otuz bir beş yüze kadar gelmiş. Bakın göstereyim sizlere şöyle. E, otuz bir beş yüzlere kadar. Yani yirmi dokuz sekiz yüzde haberini aldığımız coin sevgili dostlar yüzde spotta yüzde altı yapmış. Yani on x bile girseniz yüzde altmış, yirmi x girseniz yüzde yüz yirmilik muazzam bir e, kazanç elde edebilirdiniz. Bunu da zaten kendi V I P grubuma söyledim gördüğünüz gibi. Bakın haberi geldi. Ben de şimdi düşük para kamikaze long e, gerilim sizce tartışalım dedim. Daha sonra baktım ben zaten girecektim. Kimse tartışmayınca da hızlı bir şekilde ben girdim. Evet, beş dolar attım elli x. Tabii sizin için e, başka paralar da ya isterseniz elli dolar da atabilirsiniz. Ben o kadar atmak istediğim için e, o kadar attım. Hani bu atılan paralar sevgili dostlar kişiden kişiye değişir. Çünkü yüksek kaldıraç yaptığım için çok atmak istemedim. Ondan dolayı. Ee, umarım dediğimiz gibi arkadaşlar video size faydalı olur. Eğer faydalı olursa lütfen kanala abone olmayı, bildirimlere basmayı ve aynı zamanda videoya bir like atmayı unutmayınız. Tekrardan beni izlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.